Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde tek fonksiyon, çift fonksiyonları göreceğiz. Kaynağımız yine aynı Soru Kalesi Yayınları 10. Sınıf Herp Soru Bankası. Fasikülümüz 2, sayfamız 12. Buyurun başlayalım. F A'dan B'ye olmak üzere her x eleman A için f eksi x fx'e eşit oluyorsa f çift fonksiyondur. Yani f fonksiyonu içindeki eksi yutuyor ve normal fx'e dönüşüyorsa tekrar fonksiyon çift fonksiyondur. Ne gibi? Mesela x kare fonksiyonu. Bu fonksiyon arkadaşlar sen x'e eksi de versen sonuçta eksiyi ne yapar? Yutar. Eksi x'in karesi yine artı x'in karesi gibidir. X kare de sonuçta neye eşit? Fx'e eşit. Ne oldu sonuç olarak? F eksi x fx'e eşit oldu. Bakın f eksi x ifadesi döndü dolaştı yine fx'e eşit oldu. Öyle oluyorsa eğer bu şekilde bir eşitlik sağlanıyorsa f çift fonksiyondur arkadaşlar. Peki f eksi x eksi fx'e eşit oluyorsa, yani içindeki eksiyi dışına veriyorsa f tek fonksiyondur. Örnekleyelim onu da. Mesela fx eşittir x küp fonksiyonu. Ben burada x yerine eksi x yazsam ne oluyor bakayım. Eksi x'in küpü eksiyi dışına verir. Eksi x'in küpü olur. Çünkü küp eksiyi yutmaz. Çift kuvvet olsa eksiyi yutar. Mesela kare olduğu zaman ne yapmıştı? Eksiyi yutmuştu. Dördüncü kuvvet içinde aynı şey geçerli. Mutlak değer içinde aynı şey geçerli mesela. Eksi x küp olur. Peki şu x küp aslında kime eşit bakınız? Fx'e eşit x küp kısmı. O zaman başındaki eksiyle beraber neye eşit oldu? Eksi fx'e. Sonuç olarak f eksi x kime eşit oldu? Eksi fx'e. İşte bu durumda f tek fonksiyon olmuş oluyor arkadaşlar. Bir fonksiyon illa tek veya çift olmak zorunda değildir. Mesela fonksiyon tek değilse çifttir ya da çift değilse tektir deme şansımız yok. Örneğin fx eşittir x kare artı 3x olsun. Ben bu fonksiyonda da x yerine eksi x koyduğumda arkadaşlar teklik çiftlik incelenirken x yerine önce eksi x yazılır. Ondan sonra fonksiyon ilk haline dönüyor mu ya da o ilk halinin eksilisine dönüyor mu diye bakılır. Eksi x koyarsam Eksi x'in karesi 3 çarpı eksi x. Oradan da x kare eksi 3x yapar. Şimdi kontrol edelim. F eksi x'i yazdım. X kare eksi 3x'i elde ettim. Benim ilk fonksiyonuma bakıyorum. X kare artı 3x. Bu fonksiyonun tamamen kendisi değil. Tamamen kendisi değilse o zaman f çift değildir arkadaşlar. Çift değil ama direkt tek diyemiyorum bakın. Tamamen kendisi değilken tamamen eksilisi mi diye bakıyorum. Bu x kare artı 3x iken bu eksi x kare eksi 3x olmalıydı tek olması için. Ama sadece şu ortadaki işaret değişmiş. Şurası değişmemiş. O zaman f tek de değildir arkadaşlar. Peki böyle fonksiyonlara ne diyoruz? Ne tek ne çift. Böyle fonksiyonlara ne tek ne çift fonksiyonlar diyoruz. Arkadaşlar x'in kuvveti doğal sayı olmak üzere çift fonksiyonlarda hep çift dereceli ifadeler bulunur. Mesela x kare bir çift fonksiyondur. Mesela x kare artı 3 bir çift fonksiyondur. Çünkü burada x'in kuvveti nedir? 0. Bu da çift sayı, bu da çift sayı. Mesela 2x4 eksi 5x kare eksi 1. Bakın çift kuvvet 4, çift kuvvet 2. Burada da çift kuvvet 0 var. Bütün dereceler çiftse bunlar çift fonksiyondur. Şimdi tek fonksiyon örnek verelim. Onu da g ile gösterelim. Gx mesela x küp. Tek fonksiyon. Derece tek. Gx mesela 2x küp eksi 4x. Bakın x'in kuvveti burada 1. Derece tek, derece tek. İşte bu da tek fonksiyon. Eğer içinde hem tek dereceli hem çift dereceli varsa onu da h ile gösterelim. Hx ya da hx fonksiyonu. Mesela x kare artı 2x artı 1. Bakın x'in kuvveti şurada 2. Şurada gizli 1. Burada da x'in kuvveti 0. Derece olarak 2 de var, 1 de var, 0 da var. Yani hem çift dereceliler var hem tek dereceliler var. Hem çift dereceli hem tek dereceli varsa arkadaşlar o zaman bu fonksiyon ne tek ne çifttir diyoruz. Peki bu şekilde bir fonksiyon verdi. Yani derecelerin doğal sayı olduğu bir fonksiyon verdi. Bu fonksiyonu tek fonksiyon diyorsa hep tek dereceler bulunmalı. Yani x küp bulunabilir, x bulunabilir ama x kareli bir ifade ne yapamaz? Bulunamaz. Öyleyse b ne olmalı buradan? 0. Sabit bir ifade bulunamaz. Çünkü sabit ifadede arkadaşlar x'in kuvveti 0'dır. Yani d çarpı x üzeri 0'dır. Bu 1 olduğu için yazılmamıştır. Normalde her terimin yanında mutlaka bir x vardır ama x'in üzeri burada 0 olduğu için gitmiştir.
O da olmamalı. Yani B ve D 0 olur. Eğer bu ifade çift fonksiyon deniyorsa bu sefer de tek dereceliler olmamalı. Yani x küplü ve x'li ifadeler olmaması gerekir. Kareli olabilir ya da sabit terim olabilir. Dolayısıyla A ve C ne olmalıdır? 0 olmalıdır. Buyurun örneklere geçelim arkadaşlar. Hangileri çifttir? Evet, x kare az önce gördük. Direkt daha bakmaya gerek yok. Çifttir. Üzeri 1 olduğu için bu tektir. Burada üzeri 1. Burada da üzeri 0. Hem tek dereceli hem çift dereceli olduğu için ne tek ne çifttir. Bu çift. Derece çift olduğu için bu tek. Bu ise ne tek ne çift. Doğru cevap yalnız 1'dir. Hangileri tektir? Derecesi tek, derecesi tek. Tektir. Derece çift, derece tek. Çift de var, tek de var. Bu tek olmaz. Burada ise bu x üzeri eksi 1 diye yazılır. Eksi 1 de sonuçta tek sayıdır. Derece tek olduğu için bu da tek fonksiyondur. Cevap 1 ve 3'ten D şıkkı. Fonksiyonu çiftse m2'dir demiş. Arkadaşlar çift fonksiyonda çift dereceliler olacaktır. Ama şöyle tek dereceli bir ifade olmayacaktır. Bakın burada x'in üzerine gizli 1 var. Öyleyse m eksi 2 sıfırdır. M eksi 2 sıfırsa m buradan 2'dir. Evet, bu doğru. Bir doğru. Fonksiyonu tek ise m eksi 2'dir demiş. Tek fonksiyona tek dereceler olacak, çift dereceli olmayacak. Bakın şu sabit sayı, sabit terim yani, yanında x üzeri 0 bulundurur. 0 çift kuvvet olduğu için m artı 2'nin bulunmaması lazım. Öyleyse m buradan arkadaşlar eksi 2 olur. Bu da doğrudur. Hx çift ise, çiftse çift dereceler bulunmalı dedik. Tek derecelerin gitmesi lazım. İfadeyi önce düzenleyelim. X bölü 2 artı 2 bölü 2 artı mx. Bu 1 yapar. Onu şöyle artı 1 diye sağ tarafa yazalım. X bölü 2 artı mx. Onu da x parantezine alırsak m artı 1 bölü 2 yapar. Şimdi fonksiyon çift olacaksa şu tek dereceli x bulunmaması lazım. O yüzden şu katsayısı 0 olmalıdır. Yani m artı 1 bölü 2 eşit 0. M de buradan eksi 1 bölü 2 olur. Bu da doğrudur. Hepsi doğru. Cevap E şıkkı. Tanım aralığındaki her x değeri için f eksi x eksiği dışarıya vermiş. F eksi x eksi yutmuş. Dışarı vermişse tek fonksiyon, yutmuşsa çift fonksiyon. Tanım yapmış arkadaşlar ki yeni sınav sisteminde bu şekilde veriliyor.
Eşitliğini sağlayan f fonksiyonu tek fonksiyon olduğuna göre. Tek fonksiyonda neydi kural? F eksi x sonuçta neye eşit olacak? Eksi fx'e. Soru içerisinde eğer f eksi x diye bir şey varsa mutlaka onun içerisini böyle x'e dönüştüreceksiniz. Tek fonksiyonu dönüştürmenin bedeli nedir? Dışına eksi koymaktır. Bakın şimdi gelelim şuraya. Bu normal fx, sıkıntı yok. Şurada f eksi x var. Ben burayı artı x'e dönüştüreceğim. Dönüştürürken nasıl yazacağım bunu? Yanında söylediğim gibi. Yani önüne eksi koyarak yazacağım. İfadeyi tekrar yazalım. Rahatça çözümü yapalım. Evet. Eksiği önüne yazdığım zaman eksi 2fx oldu. Artı 6x. Bu eksi 2fx'i sol tarafa geçirirsem 3 tane fx olur. Eksi 3x küpü de sağ tarafa geçirirsem 3x küp artı 6x olur. Her tarafı da bir güzel 3'e bölersem fx arkadaşlar 3'ü 3'e böldüm gitti. X küp kaldı. 6'yı 3'e böldüm 2x yaptı diyoruz. Burada nasıl böldüğümü eğer şaşırıyorsanız önce 3 parantezine alıyorum yukarı tarafı. X küp artı 2x diyorum. Bakın dağıtınca 3x küp, dağıtınca 6x yapıyor. Paydasında da 3 var. O 3'ler birbirini götürüyor. Ya da yaptığım şeyi söyleyeyim ben size. Her bir terimi 3'e böldüm. 3'ü 3'e böldüm, burada 1 kaldı. 6'yı 3'e böldüm, burada 2 kaldı. Demek ki x küp artı 2x olur diye söyledim. Bu şekilde pratik olarak da yapabiliriz. Ama şu hatayı asla yapmayın bakın. Şimdi 3x kare var, 6x var, altında 3 var. Hocam bu bunu götürür. X kare artı 6x olur. Olmaz arkadaşlar. Sadece bir terimle bunu sadeleştiremezsiniz. Ne yapmanız lazım? Ya yukarıyı böyle ortak parantez alacaksınız. Ondan sonra 3'lere götüreceksiniz. Ya da her bir terimi 3'e böleceksiniz. Dolayısıyla burası x kare artı 2x olacak. Bunlar çok yapılan hatalardan dikkat ediniz. Peki f1'i soruyor. Artık f1 bizim için çocuk oyuncağı hocam. 1 artı 2'den cevap 3 olarak bulunur. F çift fonksiyon olmak üzere. Çift fonksiyon ise f eksi x fx'e eşittir. Yani eksiği artıya direkt çevirebilirim. Şunun yerine o zaman fx yazıyorum. Fx eşittir 2x kare eksi fx. Al bu tarafa 2fx eşittir 2x kare. Böl fx kare eşittir x kare. Koy. Eksi 3'ü koyuyorum. 9. Harikaydı. F çift fonksiyondur. Hocam dereceleri böyle doğal sayı vermişse 3, 2, 1 burada biliyorsunuz 0 olduğu için hepsi doğal sayı dereceler. O zaman çift dediği zaman tek derecelilerin bulunmaması lazım. Öyleyse şu a eksi 2 katsayısı ve buradaki b eksi 4 katsayısı 0 olmalıdır. A eksi 2 0 ise a 2'dir. B eksi 4 0 ise b de oradan 4'tür. Fonksiyonu bir daha yazarsak, yani düzenlersek ifadeyi.
Bakın arkadaşlar. Bu gider. Bu da gider 0 olduğu için. A'nın değerini 2 bulduğum için şurada A yerine 2 yazıyorum. 2x kare. A'nın değerini 2, B'nin değerini 4 bulduğum için şurada gidiyorum. 2 ile 4'ü çarpıyorum ve yazıyorum. Artı 8. Bana da eksi 2 sorduğu için gelip şurada koyuyorum. F eksi 2 eşittir. Evet, koyarsam 4, 8 olur. Oradan da 16 çıkar. F tek fonksiyon olmak üzere. Tek fonksiyon dediği zaman hocam çift dereceliler bulunmaması lazım. Yani şunun bulunmaması lazım. Tamam. Bu tek dereceli olabilir. Ama şu da olmaması lazım. Çünkü bu sabitin yanında x üzeri 0 vardır ve 0 çift derecedir. Yani a artı 3'ün bulunmaması lazım. A oradan eksi 3'tür. B artı 1'in bulunmaması lazım. B oradan eksi 1'dir. Hemen fonksiyonumu bir daha yazalım. Fx eşittir. Şimdi dikkat. Burası ne yaptı? Gitti. Burası da gitti. Sadece ax kaldı. A da eksi 3 olduğu için fonksiyon eksi 3x oldu. Bana f a artı b'yi soruyor. Yani a eksi 3, b eksi 1, bana f eksi 4'ü soruyor. Evet, şu ifadede x gördüğüm yere eksi 4 yazar isem 12 bulurum. F tek fonksiyondur. Tek fonksiyonsa bir kere şunu yazabilirim. F eksi x eksi fx'e eşittir. İkincisi çift dereceli terim bulunmaz. Yani şu bilgi ve şu bilgiyi kullanacağım. Bir kere şunun yerine eksi fx yazarsam artık şurası eksi 2 fx olur. Burada bir sabit terim var. Bu sabit terimin olmaması lazım. Tek fonksiyon çünkü. Her şey tek dereceli olmalı. O zaman bu şöyle çift dereceli olduğu için a artı 3'ün gitmesi lazım. Öyleyse a'nın değeri de eksi 3 olmalı. Şimdi fonksiyonu geri kalanını düzenleyerek yazalım. Evet. 12x eksi 2fx. Artı o kısmı yazmadım. Buradan 3fx. X küpü de sağa atarsam x küp artı 12x olur. Buradan da fx fonksiyonu x küp artı 12x bölü 3 olarak elde edilir. Ne soruyor bana bakalım? Bana f a'yı soruyor. Yani f eksi 3'ü soruyor hocam. Çünkü ben a'yı şurada bakın eksi 3 bulmuştum. Fa yani f eksi 3. F eksi 3'ü de hocam şuradan bulabilirim. Hemen bulalım hocam. F eksi 3 eşittir. Eksi 3'ün küpünden eksi 27. Eksi 36 olur. 12 ile çarparsam eksi 3'ü. Bölü 3. Eksi 63 bölü 3. O da eşittir. Eksi 21 olur. Evet. Tek fonksiyon dediği zaman f eksi x dışarıya eksi fx diye çıkar. Ve çift dereceli terim bulunmaz sevgili arkadaşlar.